Merhaba, Java video serisi bölüm bire hoş geldiniz. Bu bölümde bilgisayarımıza e, Java'yı kullanabilmek için gerekli olan araçları nasıl kuracağımızı göstereceğim. Şimdi ilk önce Google'a giriyorsunuz ve J D K yazıyorsunuz. Ve ilk gelen linke tıklıyorsunuz. J D K'nın açılımı Java Development Kit'tir. E, şimdi burada karşımıza iki tane seçenek çıkıyor. Ne oluyor bunlar? Bir tanesi sadece J D K'ya kurma, diğeri NetBeans'i J D K ile birlikte kurma. Ne demek peki bunlar? Şimdi J D K dediğimiz şey aslında biz bilgisayara bir kod yazacağız ve o kodun e, Java kodu yazacağız ve o kodu bilgisayarın anlaması gerekiyor. Yazacağımız kodu bilgisayarın anlayacağı dile çeviren araca J D K deniyor. Bir de NetBeans diye bir tane bir program var. Bu programda bizim Java kodunu yazacağımız yer oluyor. Mesela e, not defterinde de yazabiliriz aslında. Mesela not defterini açtım. Ben burada da aslında kodu yazabilirim. Fakat e, daha gelişmiş araçlar olduğu için, daha gelişmiş programlar olduğu için ki bunlardan bir tanesi NetBeans. E, bunu kurmanızı tavsiye ediyorum. E, ben video serisini yaparken bu video, e, bu programı NetBeans'i kullanarak ilerleyeceğim. Siz de bunu kurmanızı tavsiye ederim. Tıklıyoruz buna. Sonra şuradan e, lisansı kabul ediyoruz, accept diyoruz. Burada karşımıza seçenekler geliyor. Hangi işletim sistemini kullanıyorsanız, Mac kullanıyorsanız bunu indiriyorsunuz. Windows kullanıyorsanız da işletim sisteminize göre bunları indiriyorsunuz. Mesela benim bilgisayarım altmış dört bit olduğu için ben bunu indiriyorum. otuz iki bit ise eğer şunu indirmeniz gerekiyor. Bilgisayarınızın işletim sistemine nasıl bakabilirsiniz? Bilgisayarıma geliyorsunuz, sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Burada işletim sistemi olarak bende altmış dört bit yazıyor. Siz de artık ne yazıyorsa ona göre indirip kuruyorsunuz. Kurduktan sonra da e, NetBeans'i açıyorsunuz ve şöyle bir e, sayfanın gelmesi gerekiyor. Bundan sonra kodumuzu, e, Java kodlarımızı bu programda yazmaya devam edeceğiz. Anlamadığınız veya yardımcı olmamı istediğiniz bir konu varsa yorum yerine yazabilirsiniz. Herkese iyi günler.